Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle zamanı ölçme ile ilgili problemler çözeceğiz. İsterseniz başlayalım. Zamanı ölçme problemleri. Ali öğlen yemeğini saat on iki otuzda yedi. Yemekten sonra bir saat yirmi dakika parkta oynadı. Eve döndüğünde saat kaç olmuştur? Evet, on iki otuz ve bir saat yirmi dakika verilmiş. Hemen yazıyoruz. on iki otuz ve bir saat yirmi dakika. Ali'nin eve dönüş saati soruluyor. Toplama işlemi yapacağız. Çocuklar yalnız burada dikkat etmemiz gereken en önemli özellik bu kısım dakika, diğer kısım saat. Toplama veya çıkarma işlemi yaparken dakika ve saat tarafına dikkat edelim. Toplama işlemi yapacağız. sıfır aşağı, üç iki daha beş, iki bir daha üç, bir aşağı. on üç ellide Ali ne yapıyor? Eve dönüyor. Şimdi ikinci soruya geçelim. Ali Emre saat on altı kırkta kitap okumaya başladı. bir saat otuz dakikada kitabını bitirdi. Ali Emre kitabını bitirdiğinde saat kaçtır? Evet, on altı kırkı yazıyoruz. bir saat otuz dakika da kitabını bitirmiş. Bize e, bitirdiğindeki saat kaç o soruluyor. Evet, hemen yapalım. Yine toplama işlemimiz sıfır aşağı, dört üç daha yedi, altı bir daha yedi, bir aşağı. Şimdi çocuklar burada dikkat etmemiz gereken bitirdiği saat kaçtır? Şimdi burada yetmiş dakika var. Dakika bölümünde elli dokuzdan fazla olmaması gerekiyor. O yüzden ne yapacağız? Çevireceğiz. Saate çevireceğiz. yetmiş dakika. yetmiş dakikanın içinde altmış dakika artı on dakika var. Bu da ne demektir? bir saat dakikayı hemen altmış dakikayı bir saat çeviriyoruz. Artı on dakikamız var. Hemen ekleyelim. on yedi, on yedi, sıfır sıfıra bir saat on dakikayı ekliyoruz. bir saat on dakikayı eklediğimizde saatimiz sıfır, bir, yedi, bir daha sekiz, on sekiz, onu gösterir. Üçüncü sorumuz, Arda ve ailesi saat on üç on bir otuzda Kayseri'den Ankara'ya yola çıkmışlardır. Ankara'ya vardıklarında saat on yedi otuzu gösterir. Buna göre Arda ve ailesi kaç saat yolculuk yapmıştır? on yedi otuzu yazalım. Verilenler on bir otuz var. Yolculuğun ne kadar sürdüğü soruluyor. Çıkarma işlemi yapacağız. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır, iki nokta üst üste, yediden bir çıktı altı, birden bir çıktı sıfır. Yolculuğumuz altı saat sürmüştür. Dördüncü sorumuz, Arda sabah saat on iki yirmi beşte evden çıkmış. Saat on üç onda da kütüphaneye varmıştır. Arda evinden kütüphaneye ne kadar sürede gitmiştir? Evet, burada on iki yirmi beş ve on üç on verilmiş. on üç onu yazıyoruz. on iki yirmi beş. Evet, buradaki evinden kütüphaneye ne kadar sürede gittiği soruluyor. Çıkarma işlemi yapacağız. Dakika ve saat bölümü dakika on dakika var. Bakın on dakikadan yirmi beş dakika çıkmadığı çıkamaz. O yüzden komşuya gidiyoruz. bir saat alıyoruz. Buraya verdiğimizde bir saat altmış dakika demek. onla topladığımızda yetmiş dakika eder. yetmişten yirmi beşi çıkaracağız. sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. ondan beş çıktı. beş kaldı. Burası altı. altıdan iki çıktı. dört kaldı. ikiden iki çıktı. sıfır kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. Şimdi çocuklar burada dikkat etmemiz gereken burası dakika.
Burası saat bölümü. Burada bir çevirme yaptık. Dakika bölümünde dakikamızın en fazla elli dokuz olması gerekiyor. Eğer elli dokuzdan fazla olursa saate çevirmemiz gerekiyor. Bu birinci kural. İkinci kuralsa dakikadan e, çıkarma işlemi yaparken üstteki sayının daima fazla olması gerekiyor. Eğer buradaki çıkarma işlemi olmuyorsa onluk bozmamız gerekiyor. Yalnız burada saate gidip de komşumuz burada saat, saatten alıyoruz. Saatten aldığımız zaman biri getirmiyoruz. Yani o aldığımız bir saati dakikaya çeviriyoruz. Bir saat altmış dakika eder. Buraya getirdik. Burada zaten on dakikamız vardı. O yüzden yetmiş dakika oldu. Biz yetmişten yirmi beşi çıkardık.